Çok ilginç bir camiyle karşılaştık. Ee, bir namaz, bir tatlı. Evet, her namaz kılan çocuğa bir çikolata veriyorlar. Gördüğünüz gibi çikolatalar da burada. Ee, Sarajevo'daki, Bosna Hersek Sarajevo'da Endonezyalıların hediye etmiş olduğu bir cami. Bu köşenin adı Cami Market. Görüyorsunuz, çocukları namaza teşvik etmek için harika bir proje. Başka camilerde de örnek alınması gereken çok güzel bir köşe. Bosna Hersek Sarajevo'da İstiklal Camisi. Gördüğünüz gibi mimarisi harika. Şimdi size buranın e, özellikle ağaç işçiliğini göstereceğim. Bakın Allah Lafzayı Celal'indeki bu çok büyük e, tam kıble istikametinde en ince sanat eseri bir çalışma yapılmış. Kubbeyi görüyorsunuz. Kubbeyi taşıyan sütunlar. Caminin içi çok geniş. Boş, Bosna Hersek hutbede işte sancak olduğu için bakın sancak e, yeşil, ay yıldızlı yeşil bayrak. Osmanlı'dan kalma. E, işlemeleri görüyorsunuz sonra. Merdivenler, halılar çok güzel. Pencerelerin kenarlarındaki, kenarlarındaki işlemeler harika. Gerçekten çok güzel. Bakın. Hiçbir masraftan kaçılmamış. Arkadaşlar hiçbir masraftan kaçılmamış. Endonezya bu camiyi hediye etmiş. İçindeki bütün her şeyiyle birlikte Bosna Hersek'e. Camiyi gezmeye devam ediyoruz. Bakın burada bir hat var. Ee, Ayetel Kürsi yazılmış. Bunda en ince işçilikle, sanat eseriyle inci mercan adeta döşenmiş bir Ayetel Kürsi hattı. Caminin içinde Fatiha-i Şerife ve Ayetel Kürsi'nin böyle büyük şekilde hattı var. Hediye eden devlet Endonezya olarak ve ustası yazıyor. Hediye edilmiş ama işçilik gerçekten en en güzel malzeme kullanılmış. En ince işçilik çıkartılmış. Maşallah, barikallah. Yapanların ellerine sağlık. Tam böyle Müslümanlara örnek bir cami. Yani en ince ayrıntılar, işlemeler, halılar, temizlik, nezahet, genişlik. Bakın Allah lafzayı celal.
Endonezya mimarisiyle Bosna Hersek'te yapılan caminin konferans salonu. Burası nikah salonu arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Çok iyi bir incelik. Bakın. Masasını yapmış caminin resmi. Bosna bayrağı, Bosna sancağı. Burada her türlü odalar. Bu tarz Balkan ülkeleri hani Osmanlı'dan koptukları için Osmanlı'nın adetleri burada direkt olarak kalmış. Bizim Cumhuriyet'in, Cumhuriyet'ten sonra yaşadığımız şeyleri bunlar bilmiyorlar. O yüzden mesela bir bakıyorsun fes kullanıyor. Eski Osmanlı beylerinin kullandığı tesbihlerden kullanıyorlar. Burada daha Osmanlı'yla daha iç içesin burada.
Dalgalan sen de ey şafaklar gibi ey nazlı hilal.
Bak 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 bak, maşallah maşallah. Bir de Doğu Türkistan'ınki. Ay ay. Çok geniş, mimarisi çok hoşumuza gitti. iki bin bir yılında Endonezya memleketi yaptırmış.
Ha.
İşte Allah razı olsun, hakikaten çok ferah bir cami, çok farklı bir estetiği var. Koridorları, şeyleri, merdiven araları falan çok geniş.